İyi akşamlar değerli izleyenler. Ülke Gündemi programına hoş geldiniz. Canlı yayınla karşınızdayız. Gazeteci yazar Cem Küçük bu programımızın konuğu. Hoş geldin Cem Küçük.
Hoş bulduk Mehmet, iyi yayınlar diliyorum sana da.
Teşekkür ediyorum. Hızlıca başlamak istiyorum. Ali Edizer olayını soracağım Cem Küçük. Birkaç konu başlığım daha var ama önce Ali Edizer üzerinden özellikle bugün sol medyanın manşetlerini süsleyen bir konu. Cemaatler hedef alınıyor Ali Edizer üzerinden. Değerli izleyenlerimize hatırlatmak anlamında önce Ali Edizer'in konuşmasını bir verelim. Ardından neden Türkiye'de her fırsatta cemaatler hedef alınıyor? Bunu Cem Küçük'e sormak istiyorum. Şimdi Ali Edizer'in o açıklamasını hep beraber izleyelim.
Yapmayın etmeyin kardeşim. Dün gene işittim, gül gibi bir yuva yıkılmış. Boşanmışlar. Niye? Koca aldattı diye. Ayıptır, günahtır. Oğlum niye aldatıyorsunuz da? Allah-u Teala size ruhsat vermiş. Aldınız, bir başkasını sevdiniz, onu da alın. Ha gözünüz yiyor yemiyor ayrı bir şey. İnsan yuvasını yıkar mı? Yapmayın ya. Medeni kanuna zaten mücadele ediyoruz. Ama bizi bacılara mahcup etmeyin. Yuvanızı niye yıkıyorsunuz ya?
Evet Cem Küçük, mutlaka bunu daha önceden izlemişsindir. İşte Ali Edizer'in eski adıyla GATA Hastanesi'nin başhekim yardımcısıydı. Görevden alındı bu konuşması sonrasında. Ama görüyoruz, bakıyoruz ki hakikaten bu olay üzerinden Müslümanlar hedef alınıyor. İslami cemaatler hedef alınıyor. Sen bu olayı nasıl değerlendiriyorsun ve cemaatler neden her fırsatta hedef alınıyor?
Şimdi ben önceki katıldığım programlarda da, televizyonda da, kendi programlarımda da bunu söyledim. Şimdi bir kişi yani sözleri, işte bu kişi de bence bu Recep Akdağ'ın dediği gibi, eski Sağlık Bakanımızın dediği gibi normal değil. Açıklamaları, hareketleri, şovları bir garip. Ve bu kişi zaten bu kasetler ortaya çıkınca videolarda önce açığa alınmış. Yani görevden alındı, tabiplikten de alındı. Kendisi de yaptığı açıklamada zaten emekli olacağım filan gibi bir şey söylemiş ve zaten düştü şeye, yani emekli olacağını da söyledi. Şimdi buradaki mesele şu değil. Bu şuna benziyor. Şimdi mesela diyelim ki bir vakıfta bir tane sapık çıkıyor, bir çocuk istismarcısı çıkıyor.
Onunla ilgili gerçek ortaya çıkınca sanki o bütün cemaat veya kurum öyleymiş gibi, işte vakıf öyleymiş gibi saldırıda bulunuyorlar. Mesela bunun en bariz örneği Ensar. Ensar'da bir olay ortaya çıktı. Ensar'ın kendi avukatları, Ensar'ın kendi şirketindeki kişiler bile o kişiden suçlu, yani gidip onu şikayet ettiler mahkemelerde. Ama efendim işte bütün Ensar'ı, bütün Müslümanları, bütün dindar insanları sanki böyle çocuk istismarcısı gibi haber yapmak istediler. Bu Ali Edizer olayı da böyle. Şimdi kalkıyor Ali Edizer'in ettiği bütün şeyde efendim işte menzilciler devleti doldurdu, menzilciler şöyle, menzilciler böyle, diğer cemaatler böyle, diğer tarikatlar böyle, indiriyorlar, kaldırıyorlar. Dünyanın lafını saydılar Mehmet, gördüğün gibi. Şimdi bu dindar insanlara gelen bir şeydir. Bak ben bugün biliyorsun Recep Akdağ'a da çok saldırdılar. Milli eski Sağlık Bakanımıza. Bugün bizim sağlık alanında bir devrim yaşadıysak biz Türkiye olarak bunları borçlu olduğumuz kişilerden bir tanesi Recep Akdağ'dır. Elbette Sayın Erdoğan'ın liderliğinde bu işler oldu ama Recep Akdağ'ın da çok büyük katkısı vardı buna. 2002-2013 yılları arasında bakandı. Binali Bey'in başbakanlığı döneminde de bakanlık yaptı ve bu hizmetlerde bulundu. Görüldüğü gibi son derece önemli görevlerde bulundu. İşte eskiden hatırlarsın devlet memur başka hastanede, işçi başka hastanede, emekli başka hastanedeydi. Özel hastane yoktu. Herkes her yerde tedavi olamazdı. Her ilaç her yerde yoktu.
Evet.
Biz bugün herkes her hastanede tedavi olabiliyor. İşte özel hastaneler çoğaldı. İnsanlar gidip tedavi olabiliyorlar. İyi bir duruma geldik ve biz bunları tabii AK Parti'ye ve Sağlık Bakanı olarak da borçlu olduğumuz kişilerden bir tanesi Sayın Recep Akdağ. Şimdi ama onun üzerinden menzilciler devlete şöyle böyle. Bak ne diyor Recep Bey ki bugün kendisiyle az önce konuştum. Senin programına başlamadan yarım saat önce kendisi beni aradı teşekkür için bugünkü yazı için. Ben dedi hakikaten adam almış 5, 6, 7 ay ve zaten baktı ki uyuşmuyor. 6-7 ay sonra zaten ayrılmış. Şimdi bir de bir insanın 10 sene 15 sene önce böyle olacağını bilemezsin ki. Şimdi biz biriyle çalışıyoruz. Adam diyelim ki 10 yıl sonra kötü çıktı veya başka bir şey bilemezsin ki bunu. Şimdi insanlar sanki böyle onun üzerinden yok şöyle böyle gibi böyle dindar insanlara hedef. Buradaki şey şu bak. AK Parti en azından bu tür olaylar çıktığında o kişiyi görevden alıyor, eliyor, ne bileyim başka bir yere getiriyor. Peki sormak isterim ya. HDP'li bir kadına 10 gün boyunca tecavüz eden ve genel kurulda milletvekilliği düşürülen, HDP'den ihraç edilen Tüma Çelik hakkında biz muhalif medyada hiçbir şey okuduk mu? İstifa etmesini bile gazeteler böyle normal bir istifa gibi verdiler. Halbuki adam bir kadına 10 gün boyunca tecavüz etti. Evli bir kadına yani 10 gün boyunca eve kilitleyerek. Bunu normal bir insan yapsa, bak Mehmet söyleyeyim, mesela Akit'ten biri yapsa bunu veya bizim taraf medyasından, bizim taraf siyasilerinden biri yapmış olsa dünyanın lafı söylenir. O açıdan da yani buradaki mesele bir cadı avı var. Yani Müslümanlar hedef seçiliyor bilmem. İnsanlar belirli yapıların üyesi olabilir. Legal, bak legal devletin izin verdiği vakıfların, derneklerin üyesi olabilir. Önemli olan devletin kanunlarına bağlı kalmaktır. Bir insan devlette memur olabilir ama devletin kanunlarından emir almalı. Devletin kanunlarından değil de başka yerden emir alıyorsa zaten bu suç teşkil eder. İşte biz bunu FETÖ olayında gördük ama FETÖ'yü bahane ederek de bütün bağımsız ya da hakikaten tarafsız ya da böyle hakikaten sadece işinde gücünde olan cemaatleri, yapıları da hedefe koyarsanız bu doğru değil. Eğer elinde bilgi olan varsa, diyelim ki X yapı devlette örgütleniyor FETÖ gibi veya X yapı devletin içerisinde çoğalıyorsa o zaman söylersiniz gereğini, elinizdeki delilleri Cumhuriyet Savcısına verirsiniz. Cumhuriyet Savcısı gereğini yapar. Ama böyle bir şey olmadığı halde kalkıp da masum insanlara böyle iftira atmak çok da kolay değil. Müslüman insanlar, dindar insanlara gene her zamanki gibi hedef alıyorlar. FETÖ işinden yapıyorlar. Bir de sanki 7 Şubat'tan bu yana, 17-25'ten bu yana FETÖ ile kendileri işbirliği yapmamış da, sanki kendileri FETÖ'yü koruyup kollamamış da, işte gazetelerine, televizyonlarına sahip çıkmamış da böyle bir şey yapıyorlar. Yani dürüstlük abideliği sergiliyorlar. Biz kimin ne niyette olduğunu hep beraber biliyoruz. Bir de hani <coughs> suçun bireyselliği ilkesi vardı. Mesela ya da lafın kişi hangi kişinin ağzından çıktıysa onun belirleyiciliği vardı. Niye bir kişi üzerinden bütün kurumları hedef alıyorsunuz? Bütün yapıları hedef alıyorsunuz? O açıdan da bunların bu zihniyeti iyi tanımak lazım Mehmet. İşte bak muhalefette bile neler yapıp söylüyorlar. Sen bir de bu insanların yarın bir gün iktidarda olduğunu düşün. Neler söylerler yani.
Evet, hakikaten ilginç ama hani her fırsatta yapıyorlar. Örnekte verdin Ensar olayı üzerinden ya da benzer vakalar üzerinden her fırsatta.
Bak bir şey söyleyeyim. Şimdi mesela Tüma Çelik'e örnek verdim. Baktım. Ben Tüma Çelik yani bir kadına, evli bir kadına 10 gün boyunca odaya kapatıp tecavüz eden bir adam milletvekili hakkında çıt yok. Bak olay net. Adam zaten HDP'den ihraç edildi. Hatta o şikayeti geri çeksinler diye Hüda Kayaları filan devreye soktular. Bir şey olmadı. Şimdi Didim Belediye Başkanı hakkında bir sürü iddialar ortada dolaşıyor. Şimdi kardeşim bunlara çıkıp siz bir cevap veriyor musunuz? Elmalı'da İYİ Parti'nin belediye başkanı hakkında bir şeyler söylendi. Hatırla.
Evet.
Şimdi herkes hakkında bir şeyler söylenir edilir ama suç veya hata varsa, suç ya da hata diyelim. Her şey suç olmayabilir, hata olabilir.
bazı şeyler. Bireyseldir anlayışından hareket niye edilmiyor o zaman? Bir kişi üzerinden bütün dindar insanlar, bütün Anadolu'nun böyle kendi halindeki dininde, diyanetinde, namazında, niyazındaki insanlar hedef alınıyor. Bunları da iyi görüp bellemek lazım yani.
Valla şunu da söylemekten ben çekinmiyorum. Cemaatler bu ülkenin hakikaten de temel taşlarıdır aslında. Yani bugün birçok olayların olmamasının önleyenler de cemaatlerdir ama hani elbette ki hatalı olanlar, kusurlu olanlar vardır ama namazında, niyazında, ibadetinde, siyasette uğraşmayan, sadece tek gayeleri Allah rızası için olan cemaatleri de hedef alınmasını ben açıkçası doğru bulmuyorum. Peki bir başka konuya geçelim. Eğer cemaatlerle ilgili söyleyeceğim bir şey yoksa Cem Küçük.
Ha, şunu söyleyeyim bir de, Şerif Mardin'in biliyorsun Türkiye'de cemaatleri ve tarikatları anlamadan Türk halkı Anadolu anlaşılmaz diye sözleri vardı. Onlarca da kitap yazdı rahmetli hoca. Biliyorsun Bilimler Akademisi'ne de kabul edilmedi. Yani halbuki cemaatleri övmüyordu. Sadece cemaatleri anlayalım dediği için Türkiye Bilimler Akademisi'ne bile kabul edilmedi. O açıdan da yani insanların bazen çok kötü niyetli olabiliyorlar. Yok dinde. Bu tabii dine düşmanlık aslında. Yani şahıslar üzerinden gidilmiyor. Madem öyle o şahsı suçlarsın, o şahıs hakkında konuşursun ama oradan bütün İslami cemaatleri, bütün yapıları, bütün dindar insanları almak kötü. Bu tabii ne oluyor? Anadolu'da, Türkiye'de, dünyada kendi halinde tamamen ibadetini yapan, insanlara hayır olmak için çalışan masum insanları da hedefe koyuyorlar. O yüzden bunları da iyi görmek, değerlendirmek lazım.
Evet, bir başka konuya hızlıca geçelim. Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu ile ilgili kararını açıklamıştı ama bugün de gerekçeli kararı netleşti, tam olarak ortaya çıktı. Tekrar seçilen milletvekilinin Anayasanın 83. maddesinin 4. fıkrası uyarınca yeniden dokunulmazlık kazanacağı kuralı esastır ve geçerliliğini korumaktadır denildi bu gerekçeli kararda. Hakikaten çok ilginç ifadeler var bu gerekçeli kararda ama ben Cem Küçük sana soracağım ama ondan önce MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız bir açıklamada bulundu ve dedi ki bu kararla ilgili AYM görev sınırlarını aşmış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama yetkisine tecavüz etmiştir dedi. Yine Anayasa Mahkemesi'nin bu gerekçeli kararında ne diyor? Kişi hürriyeti ve güvenliği hak ihlali var diyor. İhlal kararının uygulanmaması yeni bir ihlaldir diyor. Eski haline getirilmelidir diyor. Yani eskiden herhalde aynı şekilde vekil olacak. Önceki karar ortadan kalkar diyor. Yani ne dersin Cem Küçük? Ne oluyor?
Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını biz burada çok eleştirdik. Eyyam yaptığını çok söyledik.
Evet.
Birbirleriyle çelişen kararlar alıyor diye çok söyledik. Bunların hepsi doğru. Yalnız Enis Berberoğlu olayında 16 üyenin 16'sı da hak ihlali var dedi Mehmet. Yani diyelim ki devlete memur almayla ilgili kanunun iptal edilmesine yönelik Anayasa Mahkemesi'nde 8'e 7 hayır çıkmıştı. Ama başkanın üyesi 2 oy sayıldığı için başkan 8-8 yaptı. Ama başkanın o 2 oy sayıldığı için geçti. Ya da işte diğer yollarda ve sokaklarda gösteri yapılabilir tarzı açıklamalar da orada da mesela gene Anayasa Mahkemesi'nin kendi içerisinde de oy çokluğuyla bunlar geçti. Yalnız Enis Berberoğlu olayında oy birliği oldu. Yani 16 üyenin 16'sı hak ihlali vardır dedi. Orada Anayasa Mahkemesi şunu söylüyor. Birinci de tamam diyor. Ama bir kişi ikinci kere, yani 2018'in 22 Haziran seçimlerinde bir daha vekil seçildi. İkinci defa seçildiği için bunda hak ihlali yoktur veya daha doğrusu vekil seçilip dokunulmazlığını almıştır diyor. Ama öte yandan Yargıtay Ceza Dairesi de onun milletvekilliğini düşürdü. Şimdi tabii top mecliste ne olacak onu göreceğiz. Açıkçası benim hukuken çok işin içinden çıkabildiğim bir durum değil. O bakımdan da doğru mu değil mi çok bilemiyorum. Ama şunu söyleyeyim, yani orada Tayyip Bey'in atadığı üyeler de diğer üyelerin de hepsi de hak ihlali vardır dedi ve bir ikinci defa seçildiyse o zaman dokunulmazlık alır diyor. Ama burada benim anlamadığım şey şu, basit bir suç değil bu. Yani Enis Berberoğlu 5 yıl 6 ay hapis cezası aldı ve MİT Tırdağ'ın durdurulmasında bilgi getirdiği için ve milli güvenlikle alakalı bir meseleydi bu. Ve milli güvenlikle ilgili alakalı bir mesele olunca da hani orada başka türlü işler miydi yasa, onu bilmiyorum ama Anayasa Mahkemesi böyle bir karar verdi. Bana göre top artık mecliste, meclis nasıl hareket edecek onu da göreceğiz.
Herhalde bunca yaşananlardan sonra genel kurulda yeniden yemin ederek başlayacaktır diye düşünüyorum.
Çünkü mesela 2018 22 Haziran'da seçildi.
Öyle gözüküyor herhalde.
2018'de iki buçuk sene önce seçildi Enis Berberoğlu. Ama yani seçildi ama mesela yargılaması daha yeni yapıldı. Yani pandemi zamanıydı veya o zamanlarda Yargıtay Ceza Dairesi düşürdü. Şimdi ya seçimlerden sonra olduğu için acaba hani o onu etkiliyor mu, etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Aradaki farka iyi bakmak lazım ama 16 üyenin 16'sı da hak ihlali vardır diyorsa iyi bakmak lazım. Ama ben şunu söyleyeyim.
Ya bundan sonra demek ki Milli MİT tırları ile ilgili benzer bir haber yapılırsa veya bu tür belgeler sağlanırsa demek ki bu çok da suç değilmiş gibi görülüyor. İşte bunu Enis Berberoğlu olayında gördük. Tamam, 25 yıl çoktu. Sırf belge bilgi verdiği için işte 5 yıl 6 ay aldı. Ama oradan kalkıp da yani bu şekilde MİT tırları olayı gibi hassas bir konuda eğer insanlara masummuş gibi bir algı yaratılıyorsa zaten değil. Gerçi Anayasa Mahkemesi masum veya değil, hak ihlali vardır diyor. Ama benim gözümde Enis Berberoğlu neticede MİT tırları içerisinde dahil bir isimdir ve 5 yıl 6 ayda hapis cezası almıştır.
Evet, hızlıca bu FETÖ meselesini konuşmak istiyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi FETÖ elebaşı Gülen'in 2015'teki tekzip taleplerinin reddedilmesiyle ilgili bir karar verdi. Hak ihlali yapıldığına ilişkin başvurusunu, 6 başvurusunu kabul edilemez buldu. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman Amerika'da da FETÖ ile ilgili ilginç gelişmeler yaşanıyor.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun? Avrupa, Batı, Amerika yavaş yavaş FETÖ'yü tamamen bitirme noktasına mı geldi? Bu arada değerli izleyenlerimize de hatırlatmak isterim. Yarın akşam saat 21'de Türk medyasında ilk kez Fethullah Gülen'le ilgili çok önemli bir bilgiyi paylaşacağız. Onun inşallah 21'de beklerim. Ne dersin? Avrupa ve Amerika'dan FETÖ tutumuyla ilgili gelen kararlar.
Şimdi Avrupa Birliği ve Amerika'nın henüz Fethullah Gülen terör örgütü hakkında bizi memnun edecek somut bir adımı yok. İşte medyada olduğu gibi yargı bağımsızdır diyorlar Amerika'da.
Evet.
Ama Türkiye'nin verdiği 80 klasörden tek bir tanesini bile açıp henüz Amerika'da savcılara filan oraya buraya bunu vermediler. O açıdan da somut bir adım atılmadı. Fethullah Gülen'i defalarca devletimiz istedi, vermedi. Ama şu var, öyle veya böyle, şimdi Türk devleti her zaman daha güçlüdür, daha baskındır. Fethullah Gülen çetesinin gücü bir yere kadardır. Yani o PR ilişkileriyle gücünü bir yere kadar götürebilir ama önemli olan devletin gücüdür. Devlet de bastırıyor. Fethullahçılar da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hak arıyor ama hatırlatalım ki onları terör örgütü olarak gören değerlendirenler de var. Mesela İngiltere'nin Dış İlişkiler Komisyonu raporunda 2018'de Fethullah Gülen çetesi mensuplarının da, Gülenistlerin de onların yazdığı tabirle bu işlere dahil olduğu görülmektedir. Dolayısıyla bunu böyle görmek lazım. Ama ben er ya da geç FETÖ'nün zaman içerisinde zaten bu tür kırılmalar yaşayacaktır. Hele hele elebaşı öldükten sonra Zaten hasta. Örgüt iyice dağılacaktır. Ama zaten onların şu an Türkiye için yapacakları çok da fazla bir şey yok. Türkiye var gücüyle burada bastırıyor, mücadele ediyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de zaten böyle bir hak mağduriyeti yoktur dedi. Fethullah Gülen'in ne mal olduğunu artık bütün Türkiye, bütün dünya biliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de biliyor. Bazı delillerde o işler ortaya çıktı. Ne olduğu da hep beraber görüldü. O açıdan da ne olup bittiğini de hep beraber detaylı bir şekilde göreceğiz. Ama şu var, Fethullah Gülen çetesi her geçen gün geriliyor. Zaten iyice gerilemişti. Böyle var kalmaya çalışıyorlar. Ama işte yurt dışında yayınlar yapıyorlar. YouTube'da, orada burada. Ama çok da fazla bir şey yapacak durumları kalmadı. Her zaman Türkiye daha güçlüdür. Her zaman Türk devleti çok güçlüdür. Koskoca Amerika ve Avrupa Birliği üyesi ülkelerde Türkiye varken bir tane meczuba bakmazlar. O açıdan ben Fethullah Gülenci ve çetesinin mensuplarının daha da böyle hukuki anlamda çok daha kötü günler beklediğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. Yayından sonra bir televizyon kanalında programım var. Oraya katılacaksın. Onun için son bir konuyu sorarak hızlıca yayını toparlayıp kapatmak istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde pazar günü seçimler var ve mevcut Cumhurbaşkanı, aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayı Mustafa Akıncı hakikaten skandal bir açıklama yaptı. Ne dedi? Topraklarımızdan bir kısmını Rumlara geri vermeliyiz dedi. Nasıl bir akıldır ya da akıl tutulmasıdır Cem Küçük?
Şimdi ya orada işte bir Maraş'ın sahil bölgesini halka açıp ortaya bir siyaset koyan Ersin Tatar var. Bir de böyle topraklarımızın bir kısmını Rumlara vermeliyiz diyen bir zihniyet var. O da işte Mustafa Akıncı'nın zihniyeti. Kendisine Türk diyen, Kıbrıs davası için kendisine adamış bir ismin böyle söylemlerde bulunmasını kabul etmek mümkün değil açıkçası. Ben çok şaşırmadım çünkü Mustafa Akıncı'nın tam böyle olmasa bile buna benzeyen açıklamaları var. O bakımdan da ben biraz hayal kırıklığına uğradım. Şaşırdım açıkçası. Daha doğrusu şaşırmadım. Yani benzer şeyi bekliyordum. O açıdan da ben bunu böyle görmekte fayda var. İnşallah pazar günü Ersin Tatar kazanırsa bu dava hak yolunda gidilecektir. Ama unutulmasın, Mustafa Akıncı gelse bile oradaki garantör ülke Türkiye'dir. Kıbrıs Türk'ü biraz da Türkiye demektir. Zaten bizim yardımlarımız sayesinde bizi yardım ediyoruz oraya, her zaman edeceğiz de. Şimdi Türkiye'nin politikalarını da böyle değerlendirmek lazım. İnsan hakikaten hayret ediyor. Yani ben Rum kesiminden, Yunanlardan, Avrupalılardan hiç böyle kendilerini tenkit eden bir açıklama görmedim ama bizde nedense böyle kendini sürekli eleştirmeye çalışan tipler oluyor. O açıdan da hakikaten çok üzücü bu durum. Ama Türkiye Kıbrıs davasında müdahildir. Türkiye Kıbrıs'ın savunucusudur. Biz onlarla et ve tırnak gibi, zaten bizim toprağımız orası. Rum, oradaki Türk kardeşlerimiz orada yaşıyorlar.
Umarım pazar günü Ersin Tatar seçilir de yani bu sıkıntılar olmaz. Yoksa Mustafa Akıncı kazanırsa gene bir şey olmaz. Yani Türkiye her zaman daha baskın çıkar ama ne olur? İşte baş ağrıları olur. Aynen işte bu tür ifadelerle baş etmek zorunda kalırız. Çünkü bu sözleri Avrupa medyası, Rum medyası kullanıyor. Bakın Cumhurbaşkanı adayı bile, Cumhurbaşkanı adayınız bile bazı topraklarınızın bize ait olduğunu iddia ediyor diyor. Siz bugün biraz toprak verirsiniz, yarın hepsini isterler. O bakımdan da bu tür ayak oyunlarına çok gelmemek lazım ve toprak bütünlüğümüzü orada korumamız lazım.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Cem Küçük. Bu arada değerli izleyenler, sizlerden de gelen oldukça fazla yorumlar var.
Ben teşekkür ediyorum.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsini okumak mümkün değil elbette ki. Azerbaycan'dan selam gönderen Azerbaycanlı kardeşlerimiz var. Aleykümselam diyoruz. Özellikle Azerbaycanlı kardeşlerimize dua ettiğimizi hatırlatmak istiyorum. Peki, teşekkür ediyorum tekrar Cem Küçük.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Bir başka yayında görüşmek üzere değerli izleyenler. İyi akşamlar.